Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Christmas'ını oynayacağız. Yeni bir şey sürümünü bir yerden buldum işte. Don't tutuyorum. Görün, başlayalım. Durdurun, bakın. Yazın Roblox'a çıksın, oynayın. Sonunda ne yapacağım? Hadi size şunları göstereyim. Gitti. Gösterme şansım yok. Biz inşallah yeşiliyiz. Kırmızıyız da. Yanımızda da kırmızı var. Tek maviyle ben. Oha. Allah. Bak böyle oluyor. Kesin. İki. Bir ne? Element bombası. Anlamadım. Yok eden bomba. Yok eden bomba. Bunu deneyeceğim. O da yok eden bomba kadar güçlü değildi. Yok be. Günlük alalım, günlük konuşacağım. Hadi bomba. Benim yukarıya çıkmam lazım. Kimse oynamadığı için boş veriyoruz. Kimse oynamıyor. Oynamayan oyunu da oynamayız. Şuna bakalım. Güzel. Aynı Christmas'tayız. O 100 kişi. Bir gruptan 15 kişi olmuş. O ne? Kocaman bomba. Bütün kaleyi yok ediyor. Zaten ben dedim atışlar yaparken kale yok oldu. Yok. Kaç flash var cidde? Yok. Bayağı bir kişiyiz. Elendi. Saldırın. Ölmeyin sakın ha. Ölen ölür. Ben size onu diyeyim. Allah öldük. Ben en iyisi törenlerime yapacağım. Ben buradan savaşacağım. Hazır. Hayır. Dokunmam.
Ne? Lan! Erkek olan kılıçla savaşı. Erkek dedik. Ha. O zaman benimle iki adam, 3-5 adam öldürdükten sonra geçerim. Hep bana bakar mısın? Ya sen anasını rahatı geçmişsin. Saymam ki. Hadi 5 adam öldüreceğim. Ben ne yapayım işte. Sapan alıyor. Hareket edemiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ha, tamam. Biz sarıyız. Sarıda kaç kişi var? Ya bayağı bir kişi var. Herkes yukarıya çıkıyor. Herkesin elinde üçler var. Ben ne olur ne olmaz diye aldım da o kadar çok kişi. Bir 5 olsa daha mantıklı. Kaç. Ben ne aldığımı göremedim. Mavi. Ben yeşillere saldıracağım kardeşim. Hiç sevmem. Severim. Böyle. Oho, yok olsunlar. Şöyle. Yok ol. 3 kişiye daha saldırıyor. Araya çıkmalarını tüm şeyleri kapattı. Şimdi Allah of çok kötü düştü. Yeşiller bitiyor. Merhaba arkadaşlar. Yine gelin. Of. Bizim deseyimi yani ne yapayım ne edeyim bilemiyorum. Biz yokuz şu anda. Bize bir grup saldırmış. Allah biz gittik kardeş. Ah, hadi her kişi gitti. Aha. Kule giderken bu nasıl kule? Kule. Oha! Böyle saz. Olmaz. Ama ölüyoruz. Ölmek mantıklı da. Yukarıya nasıl çıkacağız? O sıkıntı. Ben yukarıya çıkmalıyım. Düz bir yer lazım bana. Düz düz. Böyle yukarıya mı çıkılır? Lanmıyor da. Yukarıya bana ters. Sen bunlara düz. Aa, yeşiller de sert. Benim bir iki kattan çıkmam lazım. Öleceğim mi?
Nereden olmuştu? Allah. Ya kırmızılar gitti de. Ben şurayı şöyle. Ben yeşiller ateş edemeden adam olur. Ya da adam öldürür. Çok yanlış yere atıyoruz da. Sas. Ben bütün şeylerini patlatacağım adamları. Bak böyle sans. Adamlar şu doğma noktalarını patlatın arkadaşlarım. Hep doğma noktaları bitince adamlar doğamıyor ve kaleye gitmiyor. Doğma noktalarına odaklanırsanız. Ha bu ne? Kale zaten gitti. Green oho. Uhu. Lan siz var ya. Siz sen. Sen. Hoppa. Erkek olan beni nasıl alsın? Ben satın almalıyım. Hadi erkek olan. Kırmızıyız. Hatta veriyorlar. Ben artık anlatabilirim. Aa, ölüm kaçtı. Bayağı bir at ettim. Tamam, bayıldım. Çok bayağı ama ha bizim şu çıkışların yok olmasın yeter. Siz gidin. Ya. Ben sarılara saldırın. Ya saldırın. Hayır. Hayır. Yeşillere. Hayır. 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 Kaderimiz böyleymiş. Tasvira. Adamlar yerine kapsıracaktım. Bunlar bizim köprüyü yıkan. Bırakın köprümüzü. Ben kendi yerime. Oh, köprü yıkılacak. Köprü köprü. Köprüyü yıkın çabuk. Çabuk bütün köprüleri yıkın. Bütün her yerde köprü. Ben ana hatları yıkmalıyım. Benim görevim bu. Vatanım için ana hatları yıkacağım. Köprünün ana hattı gitti. Diğer ana hat gidiyor. Bekleyin. Hadi hadi. Yok gitmedi, fazla gitti. Bir kişi kaldı. Şimdi de şu köprü. Kişi. Tamam. Ben gidiyorum yeşillere. Ben size gitmiyorum kardeşim. Ben yeşillere gidiyorum. Nereye ben patlatacağım? Patlak. O zaman sarılara gidebilirim.
Aha. Köprüler gittiyse yaşadık. Aha, köprüler yanmamalı. Köprüler giderse biz kazanırız. Köprülere bir şeyler olduğundan arkadaşlar hep başta doğmak çok şans. Greenler kaçtı. Köprüler sallandı, işimiz çok tehlikeli. Köprü giderse iki tane doğmaları geldi de. Köprüler giderse yaşadık. Bombalı saldırı olmayacak. Roket atar olacak. Şu sarıların köprü gitmeli. Köprü giderse ben yaşadım. Köprü burada var mı? Nereye var? Çok var da. Çok az. Maviler. Sarılar da bitti. Sıra mavilerin köprüsünü yıkın. Vatanımız için mavi yıkın. Mavi yıkarsa. Bir bağlantıları almamalı şu köprülerin. Bağlantı sorun ki. Mavilere saldırın. Bak bize geliyordum. Tabii olmaz. Tabii olmaz. Tabii köprü bağlantısı olur adamı. Tabii olur, tabii. Bak bak bak. Bak bak bak. Maviler köprüsünü yok edebilen kazanıyordu. Challenge'ı da. Maviler şu köprüsünü kazanıyor. Maviler gittiğine göre köprü gitmeli. Köprüyü mahvedeceğim. Ben köprüyü yıkabilirsem bütün adamlar kazanır. Yoktu. Bu ne? Ha, şöyle. Güzelse. Ben gitmem gerekiyor. Ben ancak biliyorum. Nerede bir sorun var? Tamam gitti. Gittiyse yaşadık. Gitmediyse biz hala bir kişiyiz. Hemen bir köprü git artık git. Hayatımızdan git. Seni istemiyorum. Zaten tek sarı. Bak oradan çıkacağım da. Bak bak adam direkt ölüyor. Yani sarılardan bombacı şeyi geçebiliriz. Bomba savaşlarına başlayın.
Savaşalım. Adam yukarıya çıkacak. Hoppa. Bak o mavi şeyi tutundan kazanır. Ben köprüleri ateş edeceğim. Biz kırmızı redlerde kaç kişi var Allah aşkına? Ya bayağı bir kişi. Of. Sarıların orasına cevap yok. Köprüyü yıkmaya cevap var. Ben köprüyü yıkmak için anahtar diyorum. Ama 5 liraya yıkacağım. Birinci anahtar. Kendi yerini yıkan adam. Adam vallahi geldi. Nasıl geldiler? Allah, sarılardan biri geldi. Evet. Ben köprüyü yıkacağım. Ya şey. Yok here. Hadi hadi hadi. Yaktım. Nereye? Güzel.
Aa, zıplayacağım, zıplayacağım. Yiyen lavlara bakın arkadaşlar. Bir de bize bakın. Bizimkiler çalışmıyor, çalışmıyor. Ben en alt kata iniyorum. Zaten en alt kat. Uçurum katıymış da. En alt katta doğan ölürmüş. Ana merdivenlerden birini yok etmeliyiz. Bir ana merdivenden yok edeceğim. Ana merdiven. Evet arkadaşlar. Ben acıktım. Bugünlük videomuz bu olsun. 16 17 16 17. Yarım saat. Acıktım, yemekten sonra devam edeceğim artık. Bir şeyler yiyeyim, sonra devam ederim. Herkese bay bay. Ben çıktım, göstereyim, başka oynamayacağım. Bay.